Aslında Rafadan Tayfa'nın izleyici kitlesi de çok geniş. Sadece çocuklara hitap eden bir animasyon çizgi filmi değil aslında. 7'den 70'e çok geniş bir skalası var. Fakat şimdi müziklerini konuşalım biz. Biliyorum ki yine söz ve beste size ait. Peki nasıl çıktı bu fikir?
2 yaşındaki arkadaşlarımızdan tutun da 85 yaşına bilet alıp sinemaya gelen dede ve nenelerimiz var. 3 kuşak arasındaki köprü diyoruz ve aslında günümüzde müzikler çok çok kıymetli. Biz müziklerimizi yaparken yine bu filmimizde de oldukça etnik enstrüman kullandık. Mesela bunu ne için yapıyoruz? Çünkü bizim sadece arkadaşlarımız değil, ebeveynler de izliyor. Kavalından bağlamasına kadar, akustik ritimlerine kadar, arkadaşlarımızı heyecanlandıracak elektrik gitarlara kadar çok ciddi bir müzik oluşturduk yine. Ve ben bu şarkımızda şunu fark ettim. 2,5 yaşında çocuğum daha yeni konuşmaya şey yapıyor. Kendi kendine evde işte hayri diye gezerken görüyoruz ve şarkının tamamını ezberledi. Burada çok çalıştık. Müziklerimizde de biz her filmde üzerine nasıl bir şey koyabiliriz derdindeyiz.